Bilgilerini içeren kay- kaydı bu. Biz de bunu sizin vasıtanızla buradaki müzeye Çanakkale Tarihi Alan Başkanı olarak hediye etmek istiyorum.
Evet. Çok anlamlı olmuş. Teşekkür ederim. Evet, teşekkür ediyoruz.
Aziz ruhu şad olsun bir kez daha.
Amin. Tekrar. Evet.
Evet.
Defterindeki fotoğraf arkadaşlar.
Evet, bilgileri, fotoğrafı bu.
Ya,
Evet, Seyit Onbaşı Çanakkale Savaşı'nın kahramanlarındandır, fedakarlarındandır. Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı olarak da Çanakkale Harbi ile alakalı çalışmalarımız ve araştırmalarımız devam etmekte. Yoğun bir arşiv taramasındayız. Bu konuyla alakalı gerek Cumhurbaşkanlığımızın, gerek Milli Savunma Bakanlığımızın ve bütün kurumların arşivlerine girip şu anda Çanakkale Savaşı ile alakalı bir araştırma inceleme çalışması içerisindeyiz. Bu çalışmaların içerisindeyken e, Seyit Onbaşı'nın e, askerlik şubesine kaydındaki e, arşiv kaydını bulduk, belgeyi bulduk. Yani Seyit Onbaşı Türk ordusuna mensup olduğu anda, askere alındığı anda devletimiz onu nasıl kaydetmişse bilgileriyle beraber, fotoğrafıyla beraber o arşiv kaydına ulaştık ve onu da şu anda e, köyündeki müzeye teslim ettik hediye olarak. Tarihi Alan Başkanlığı olarak Çanakkale Savaşları'nın kahramanlarının her zaman hafızalarda canlı kalması için, hatıralarının canlı olması için de bir çalışma içerisindeyiz. Tabii ki onların o büyük kahramanlıklarına biz ne yapsak haklarını ödeyemeyiz, borcumuzu ödeyemeyiz ama bizim çalışmamız şudur: onları unutmadık, unutmayacağız ve onları asla da unutturmayacağız diye bir düşünce ortaya koyuyoruz. Seyit Onbaşı çok büyük bir kahraman. Türk milletinin kalbinde en mümtaz yerde yerini almıştır ve tarih boyunca da o kalbin en güzel yerinde olacaktır. Ve Türk milleti her zaman onu hayırla yad edecektir. İlk kez bu belgeyi ilk defa biz arkadaşlarımız çalışma yaparken bulduk ve bu belgeyi yayınlıyoruz.
Ee, Seyit Onbaşı'nın Çanakkale Savaşı'na, daha doğrusu Birinci Dünya Savaşı'na katılmak için e, teslim olduğunda askeri şubesindeki kaydını, fotoğrafını, bilgilerini e, görmüş, erişmiş olduk ve onu da şu anda müzeye bağışladık. Tekrar hatırasını e, canlı tutuyoruz, yaşatıyoruz. Ruhu şad olsun.
O fotoğrafı hiç görmüş müydünüz?
Hayır hocam, görmedim. Ben elli yaşındaki son resmini ve Atatürk'le karşılaştığı yıllarda içeride üç tane resmi var. Onları biliyordum. Bu dördüncü resmini hiç görmemişim. Bugün geldi. Alan başkanlığı tarafından incelenmiş. Onunla bir belge çıkartmış. O belgeyle burada. Ben de şimdi görüyorum.
Ne hissettin bu fotoğrafı görünce?
Ne hissettim hocam ya?
Yani duyguların nedir?
Evet, duygularım kabarık. Hani o yıllarda o da askere gitmiş. yirmi yaşındaki resmi o. Öyle yani.
Duygulandırdı yani.
Evet.